Dikili Konuşuyor YouTube kanalından merhaba. Sevgili izleyicilerim, bugün İslamlar Köyü'nde damızlık hayvan dağıtımı yapılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yapılan bu dağıtımın yarıdan fazlası, hemen hemen yarıdan fazlasını İzmir ili almış durumda. Türkiye genelinde yapılan bir yardım bu. Hayvan bağışı yapılıyor. Bunun yarıdan fazlasını dediğim gibi İzmir ili almış durumda. Bakanlığın yapmış olduğu bu damızlık hayvan dağıtımında özellikle müracaat sahipleri gençler ve kadınlar özellikle başta onlara hak tanınıyor. Bir puanlama sistemi getiriliyor. Müracaat edenlere bir puanlama sistemi getiriyorlar. Bu puanlama sistemi sonucu kim hak etmişse özellikle gençler ve bayanlar dediğim gibi onlara dağıtıyorlar. Ve damızlık hayvan üretiminin amaç burada damızlık hayvan üretimini arttırmak. Başvurular yapıldı, dediğim gibi yapılıyor puanlama sistemi, insanlara bu şeyler damızlık hayvanlar dağıtılıyor. Şöyle bir kişiye 15 koyun bir erkek koç veya 15 koyun bir teke şeklinde dağıtılıyor. Toplam 300 üreticiye 4800 küçükbaş hayvan dağıtımı yapılacak bugün. Efendim, elimdeki notlardan sizlere bilgi veriyorum. Amaç iki türlüymüş. Birincisi üstün kaliteli damızlık hayvan sürülerini arttırmak, damızlık hayvan kalitesini yükseltmek. İkincisi de üreticiye destek olmak amacıyla bu işler yapılıyor. Tabii örnek bir davranış. Burada üreticilerimizin damızlık hayvan yetiştirmesinde vesile olması açısından son derece faydalı ve yararlı bir çalışma. Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz.
Nasıl? Şahsım ve kurum adına saygıyla selamlıyorum. Evet, dün de Dikili'deydik, bugün de Dikili'deyiz. Yarın da Dikili'de <laughs> olacağız inşallah. İzmir, biraz önce program sunuculuğunu yapan arkadaşımız da ifade etti. İzmir gerçekten görünenin ötesinde, bizim dışarıdan baktığımız zaman gördüğümüzün ötesinde, tarımsal potansiyel anlamında çok önemli bir kent.
Bir ucundan bir ucuna 30 ilçesiyle beraber bir tarafında Kiraz, bir tarafında Kınık, bir tarafında Bergama, bir tarafında Bayındır, Beyda, bir tarafında Ödemiş, bir tarafında Seferihisar, Urla, Çeşmesi, Karaburun'u derken gerçekten her ilçesinin kendisine ait, kendi yapısına özgü, bitkisel üretim ve hayvansal üretim dokusuyla çok büyük bir potansiyel. Çoğumuz bunun farkında değiliz. İzmir 12 bin kilometre kare yüz ölçümüyle, 3.8 milyon dönüm tarım arazisiyle, 800 bin büyükbaş hayvan varlığıyla, 1 milyon 200 binin üstünde bir küçükbaş hayvan varlığıyla, 1.2 milyon ton süt üretimiyle, 4.7 milyon ton tarla bitkileri üretimiyle, 1.8 milyon ton sebze üretimiyle, 750 bin ton meyve üretimiyle ve en önemlisi de insanlığın varoluşuyla beraber tarımın doğduğu bu topraklarda bu kadar büyük bir potansiyeli ayakta tutan, üreten, özverili bir şekilde çalışan 145 bin çiftçi ailesiyle, 55 bin hayvancılık işletmesiyle çok önemli bir potansiyel.
İçinde bu sarı kutuların içerisinde numaralar yer alıyor.
Çok
Üreticilerimiz birazdan bu kurayı çekerek hangi hayvanları alacağını öğrenecek. Üreticilerimiz Hülya Zeybek, Halil Aldemir ve Engin Kara'yı buraya davet ediyorum. Kadın üreticimiz Hülya Zeybek.
Çekin bakayım şimdi. Aç bakalım. Açıyoruz.
Evet. Ben bunu alırım.
2 numara. Evet.
Hülya Zeybek 2 numaralı padoktan hayvanlarını alacak.
Evet.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sırada Halil Aldemir var. Hülya Hanım, sizi de bırakmayalım. Birazdan bir hatıra fotoğrafı çektirelim. Halil Aldemir. Siz de Kaymakam Bey'in yanına alalım Halil Bey. Protokolde
7 numara. Hayırlı olsun.
7 numaralı padoktan Halil Aldemir hayvanları alacak. Sırada Engin Kara var. Merinos ırkı hayvanlarını birazdan padoktan alacak Engin Kara da. Kaç numaralı padoktan alacak?
12 numara.
12 numaralı padoktan hayvanlarını alacak. Bir hatıra fotoğrafı çektirelim Sayın Kaymakamımızla beraber. Buyurun değerli üreticilerimiz.
Neydi isim? Vedat. Çek bakalım Vedat Bey.
Vedat Ezgin bu köyden Sayın Müdürüm.
Haydi bismillah. Aç bakalım. Bu köylü müsün? 9 numara.
9 numaralı padoktan
9 mu 6 mı? 9. Bu 9 mu 6 mı? 6'ymış. 6 numara. Nereden 6 olduğunu biliyorsunuz? 9'un? 9'un altını çizdiniz. 6 numara.
6 numaralı padoktan Vedat ve Hüseyin Er şimdi kura çekecek.
Vedat Bey 6 numarayı aldı. Yazdınız mı arkadaşlar? Gel Hüseyin Bey. Kardeş karıştır şöyle. Hadi bismillah. Padokları gezdin mi? Beğendin mi? Özellikle istediğin var mı? Şu bana çıksın dediğin. Hadi bakalım çek bakalım. 5 numara.
5 numaralı padoktan Hüseyin Er hayvanlarını alacak.
Hüseyin Bey 5 numarayı aldı. 13 numara.
Osman
Kalbimden geçti biliyor musun 13 numara? 13 çıkacak dedim. Vallahi billahi. Hayırlı uğurlu olsun.
Öz 13 numaralı padoktan hayvanlarını alacak.
Evet gelin bakalım.
Sırada Ferdi Çınar var.
Evet. Gelin. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. 3 numaralı padoktan hemen sıradaki üretici arkadaşlarımız da not ediyor. Ali Korkmaz var sırada.
Nasıl söyleyeceğiz? Ay pardon ben de çıktım.
Ali Korkmaz hayvanlarını
8 numara.
8 numaralı padoktan alacak. Sırada Osman Öner var. Merinos ülkemizin çok kıymetli yerli ırklarından bir tanesi. Ve üreticilerimiz 15 koyun bir koç olmak üzere hayvanlarını alacak.
9 numara.
Osman Öner 9 numaralı padoktan hayvanlarını alacak. Birazdan bir yemek ikramımız olacak. Bunu da şimdiden duyurmuş olayım.
Hayırlı olsun. Koçun boynuzlu olması iyi şimdi biz kurbana kestirmiyoruz. Kasaba kestirmiyoruz. Kurbana bırakıyoruz. Koçun boynuzlu olması bizim için iyi. Mesela müşteri geliyor şimdi kurbanlık çıkarıyoruz ya. Atıyorum kafadan 4 tane kabak var, bir tane boynuzlu var. Hemen geliyorlar o boynuzluyu alıyor müşteri. Boynuzlu bizim bölgede boynuzlu olması var.
Senin var mı? Kaç hayvan var?
Şu anda 80 tane var.
80 var. Ne var sende?
Bende
Karışık mı? Irkı ne?
karışık.
Karışık. Ya bunları karıştırma onları.
Borçlara ayıracağım.
Borç alma buraya. Hayır. Bunların ırkını bozma yani.
Ben Balıkesir Dallı Mandıra'dan bir tane bir arkadaş var. Ondan 300-350 liraya geçen sene bir koç aldım.
Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Siz bu koyunları aldınız.
Aldık.
Damızlık koyunlar.
Evet.
Bu köyün yerlisi misiniz?
Yok değiliz. Kıratlı'danız biz.
Ha, Kıratlı'dan geldiniz. Kaç koyun?
15 koyun bir koç.
15 koyun bir koç.
Evet.
Memnun musunuz?
Memnunuz.
Ne diyeceksiniz devletimize? Şöyle.
Allah devletimize zeval vermesin. Hayırlı olsun bize de.
Size de hayırlı olsun.
Evet.
Evet.
Başka ne?
Çok memnunum. Hayvanlar güzel, genç, yerinde. Devlet, milletimize zeval vermesin. Devletimize zor.
Kaç koyun aldınız?
<clears throat> 15 koyun bir koç.
15 koyun bir koç. Siz de bu köyden misiniz?
Kıratlı köyündeniz biz.
Ha, Kıratlı'dan.
Kıratlı köyünden.
Kıratlı köyünden. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Artık bu koyunları çoğaltacağız.
İnşallah çoğaltacağız.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Ben Kıratlı köyünde oturuyorum. Osman Öner. 9 koyun, 15 koyun bir koç çıktı. Bundan dolayı memnunum. Yani bir bütçemize bir destek olacak bu yapılan proje. Onun için bununla ilgili görevli, bunu projeye destek veren kişilere teşekkür ederim. Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
15 koyun, bir koç.
Bir koç. Evet.
Artık bunları besleyeceğiz, büyüteceğiz. Ailemize katkı, bütçemize katkı.
Evet. Aynen.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.